Günaydın.
Dan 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 dan.
Yani bize günaydın. Şu an sabah yeni uyandık. Birazdan yatağımı toplayacağım. Sonra kahvaltı hazırlayacağız Asel'imle. Değil mi kızım?
Ben hamur yapacağım.
Tamam.
Hamur.
Hamur yapacağız biz. Ekmek yapacağız. Beraber yapacağız Asel'le.
Hamur.
Evet anneciğim. Şimdi
Ben hamur yapacağım.
evet anneciğim. Sabah kalkar kalkmaz üstümü değiştirip yatağı topladığımda güne daha enerjik başlıyorum. Benim için gün daha verimli geçiyor. O yüzden giyeceklerimizi çıkardık. Yatağımızı da toplayacağız. Kahvaltıya geçeceğiz.
Asel. Un mu yiyorsun Asel sen?
<gasps> Asel. Yiyecek hiçbir şey kalmadı. Un mu kaldı Asel? Un mu yiyeceğim? Şunun altını açıyorum.
Asel yeter kızım. Kahvaltı yapamayacaksın.
Yok.
Hamurlarımızın rengi böyle kahverengi bir görüntüye bakmayın. Bu biraz böyle kepekli undan, tam buğday undan yoğrulan bir hamur. Sevgilim. Çok güzel yapıyorsun.
Ben ben yapmıyorum.
<laughs> Un mu yiyorsun? Dur bir tane burnuna yapmak istiyorum şöyle. Babaya göster.
Aa.
Bir de de şuraya açacağım.
Kızım sen emek harcıyorsun ya.
Hadi doğdum.
Kedi mi oldu? Bir göster babaya.
Bakayım sana. Aa kızım.
<laughs> Bizim orada bu bazlamaya şepe diyoruz. Şepe. Adı şepe bunun aslında bizim oralarda da. Aşkım siz de şepe diyorsunuz yani öyle gülme.
Ay ben
Bizim
<laughs>
doğdum.
oralarla
Alttan alttan yani gülüyorsun dalga geçer gibi de.
bizim oralarla sizin oralar aynı yer zaten.
<laughs> Aynen yani siz de şepe diyorsunuz.
Şepe yani bunun ismi.
Aşkım gel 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 gel. Gel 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 gel.
Oo.
Nasıl olmuş?
Çok güzel görünüyor. Üzerine yağ koyup sıcak sıcak yenecek.
Efsane değil mi?
Başladım.
Çok basit. Bunu herkes yapar bence yani. Beceremem diye düşünmeyin kesinlikle. Evet ben beceriyorum ama belki siz de becerebilirsiniz. Belki siz de yapabilirsiniz. Neden olmasın ki? Deneyin. Denemekte ne çıkar?
Bakayım ojelerine.
Oo, kim sürdü kızım onları?
Baba şurada.
Babam sürdü. <laughs>
Yok yapıştı. Yapıştı baba.
Un at kızım, un at.
Baba yapıştı.
Yapıştı mı?
Hı hı.
Hadi un at biraz hamura.
Ay attım ay.
Un atmadın, un, unun içine soktun kızım hamuru ya.
Bitti. Anne bitti zaten mi? Anne.
Yeter annem, yap hadi.
Tamam. Yeter.
Mehmet'e koyalım. Al Mehmet, bunu da sana koyayım.
Evet, ekmeklerimiz hazır. Anne nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Al Mehmet kuzum, bunu da sana şey.
Anne her zaman sana yaptırıyordum. Bugün kendim yaptım.
Bugün sen yapmışsın. Teşekkür ederim kızım. Çok da güzel olmuş.
<laughs> Anne kameralara oynama. Gerçek duygu ve düşüncelerini söyle.
Kameraya boynamış. Çok da güzel olmuş.
<laughs> Bu,
Bu baba.
Bugün elinden de bir iş gelmiş nasılsa.
bıkmış.
Hayır. Baba.
<laughs> Bıkmıştın değil mi her gün yapmaktan?
Baba bunu seviyorum.
Mehmet'e. Kızım hala.
Asel ekmeğini gösterin.
Bak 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 annesi, annesi ekmeğine bak kızımın.
Ay çok güzel.
Çok harika yapmış.
Hadi otur da Asel yesin.
Annem.
Evet, tadına bak aşkım nasıl olduğunu.
Hemen bakıyorum. Puan vereceğim.
Hemen puanla.
Ben genelde on üzerinden sana hep sekiz falan veriyorum ama bunun tadına bir bakayım.
Ama su da verdin abi.
Bak bakalım. Hep bir, bir şey yaptığımda her zaman Mehmet puanlar. Her zaman. Puanla bakalım bunda.
on üzerinden yedi nokta üç falan. Anca yani.
O zaman Mehmetciğim alıyorum. Onu vermedikten sonra yiyemez.
<laughs> Yok yok şey. on on on. <laughs>
Anneciğim puanla.
Ben yiyorum. Ben de.
Güzel olmuş. On puan.
Anne.
<laughs>
Ben şu an bakıyorum.
Hadi sen de bak tadına anneciğim. Nasıl olmuş?
Yani.
Nasıl olmuş bebeğim? Bir bak bakayım tadına. Şimdi Asel bakıyor tadına. Bak bakalım. Nasıl olmuş?
Doğru. Doğru.
Güzel oldu. Beğendin mi?
Güzel olmuş.
Hadi.
Elim de öyle de güzel olmuş.
Kaç puan kızım?
<laughs>
Annene kaç puan veriyorsun?
On puan de.
iki.
İki.
İki mi?
İki.
Anneciğim on puan ver. on, on, on.
On, on, on.
<laughs> Teşekkür ederim.
Üç.
üç veriyorsun. Ya çok tatlısın.
Beş.
Oo. Asel. Hadi kahvaltımızı yapalım biz. Kapat şurayı hadi.
Pat.
Aşkım, ellerine sağlık.
Hı. Afiyet olsun. Her gün yaptığım şeyler işte biliyorsun.
Her gün annenin yaptığı şeyler genelde. Değil mi anne?
Evet. Kızım da yapıyor. Kusura bakma da kızım da yapar.
Seni yerim.
Durun. Git kız.
Ye, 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 ye.
Allah. Git bir kız var. <laughs> Nasıl cimirdi kız kızı. Kız vallahi cimiriyor.
Asel.
Yapma.
Seni yerim.
Hayır.
Kızım Geldi diyor. Köpek gibi ısırıyor. Esra bak.
Geliyor yine kombinci. Onlar ne Asel elindekiler?
Hı?
Ne onlar?
Hı?
Onları mı giyeceksin şimdi de?
He he.
Değiştirelim mi üstünü yani?
He he.
Her gün bir kombin yapmak zorunda mıyız sana?
He he.
<laughs> Şu kutu da her gün geliyor, babasına getirtiyor. Bir bakıyoruz, geri koyuyoruz. Aa, hatta size ben o kutunun içerisindekileri de göstereyim. Koton'dan alışveriş yapmıştık. Ta bir buçuk ay önce falan. Bir üç dört gün oldu geleli de. Daha böyle çok fazla içinde kullanmadık. Onu da göstereyim hatta size. Değil mi Asel? Ne almışız onları da gösterelim mi?
Bu bu.
Tamamdır, onları giydireyim ben sana. Gel. Evet. Kutu açılımı yapıyoruz. Yaptık. <laughs> Şu zaten Asel bunu giydi birkaç kere.
Hadi.
Instagram'da beni takip edenler storylerde görmüştür. Bunu da Koton'dan almıştı. Ve ne kadar almıştı Asel bunu hatırlıyor musun?
Bu da üç tane.
<laughs> üç tane almıştık. Biz bunu sekiz liraya mı ne almıştık ya? Koton'da bir ara çok güzel indirim vardı, yüzde yetmiş.
Ay. Bak bundan
O zaman almıştık. Evet, Asel'in pantolonları tabii ki de. iki tane de pantolon aldık. Tanesini on dokuz doksana aldık.
üç tane.
Evet, böyle bir elbise aldık. Aa Asel gözüme kapattın anne.
Anne,
Bir de öp anneciğim, çok acıdı. Tamam. Geçti bile. Geçti. <laughs> Sonra, sonra, sonra. Asel baksana. Böyle de tatlı bir elbise aldık. Sonra bunları şöyle.
anne bu bu
Bu elbiseyi ne kadar almıştık? Vallahi hatırlamıyorum bunu. Hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum.
bu
Evet, şunları hediye aldık. Arkadaşların çocuklarına hediye almıştık. Bu videoyu izlediklerinde vermiş olacağız hediyelerini zaten. Ondan sonra bu çorabı da arkadaşın bir çocuğuna aldık. Asel tabii çorapları açmış. Şöyle çoraplar, bir sürü çorap aldık ve üçlü çorap altı lira mı neydi? Yani çok uygun, çok güzel şeyler vardı. Şu tişörtleri inanın yedi lira doksan dokuz kuruş aldık şöyle. Bir sürü tişört. Hatta birini açmak isterim. Hatta aç. Şöyle. İşte böyle. Bunlar yıkanacak tabii ki de. Kutu gelir gelmez böyle bir dezenfekte ettik zaten. Ama işte dediğim gibi dışarı çıkmadığımız için çok fazla böyle açmaya da hevesimiz olmadı. Birkaç tanesi sadece açtık, yıkadık. Asel kullandı şu eteği örneğin. O yüzden bunun içine de ben koydum siz, sizin görmeniz açısından. Bu da öyle hediye aldık bir arkadaşın çocuğuna. Böyle çok tatlış, çok güzel tişörtler var. Bunları yedi doksan dokuz aldık. Şu an fiyatlarını bilmiyorum. Biz ilk yüzde yetmiş, Koton'da yüzde yetmiş indirim varken hemen ben girip aldım. Ama şimdi şu an ne kadar bilmiyorum. Şöyle bir tişört. Bu tişörtü de hatta bu şu elbisenin içine giydiririm diye almıştım. Dur. Bunu bir yapalım.
bu da Burada kaldım.
Ee, bu, bunu Mehmet'e aldık tabii. Bunu da öyle iş yerinde giymesi için aldık. Hatta iki tane daha kot aldık. Onları giydi Mehmet. Kirli de yani şu an. Yani biz bunların hepsine ne kadar para verdik? Ee, dört yüz elli lira falan bulmuştur. Ama bayağı uyguna denk getirip aldık yani. Böyle bir kombin yapmak için şu şekilde böyle tatlış bir şey yapmak için aldık bunu. Ha sen nasıl, beğendin mi kızım?
Aha.
Çok güzel değil mi? Öyle. Bu da tişörtü Asel'in. Yani çocuğum bunları artık yazın giyecek. İnşallah dışarı çıkma olayımız da olur. Şu Covid on dokuz bir biter. Şu bela bir üzerimizden gider.
Burada.
Ondan sonra rahatça dışarıya da gideriz, gezeriz. Asel de çok sıkıldı zaten değil mi anne? Değil mi bebeğim? Sıkıldın mı?
Hı
Dışarı gitmek istiyor musun?
hı.
Öyle bunları da size göstermek istedim. Çünkü her gün yani ben bunları yerleştirmediğim sürece Asel gidiyor. Babasından o kutuyu zorla getirtiyor. Her gün bir içinden böyle bir bakıyor. Yani giydirmiyorum tabii. Yıkanmadan giydirmek de istemiyorum zaten. Her gün bir bakıyor. Ay gönlü oluyor çocuğun en azından. Öyle işte. Tamam şimdi ben temizlik falan yapacağım. Çok işim var. Yani temizlik temizlik yapmam da büyük ihtimal. Ortalığı falan bir toparlayayım. Yine görüşeceğiz. Asel koş kapıyı aç, kapıyı aç. Kim geldi?
Hasan.
Anne, kızıma oyuncaklar aldım.
Anneannesi hediye mi aldı Asel'e?
Evet, anneanne.
Anne onları ilk önce dezenfekte edelim. Siz hemen ellerinizi falan yıkayın, üstünüzü değiştirin.
Öyle mi?
Öyle girelim.
Evet, öyle yapalım.
Dur ne aldığımızı birazdan göstereceğiz size. Anneannesi Asel'ime ne aldı?
Oyuncak aldım.
Hediye aldı, oyuncak aldı da iyice temizledik, sildik.
Hediye aldım.
Hadi baksın.
Bak, bak, asıl, al, asıl, aç, al şimdi.
Önce ona bak Asel. Tam elleyebilirsin artık Asel. Asel de artık o.
Değil mi?
Ay bak, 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 şapkası çıkmış. Annesi tak bak şapka gördün mü?
Olsun, takılır şapkası. Al al elleyebilirsin.
Evet.
Annem bize alışveriş yapmaya gittiler Mehmet'le. Bir sürü şey yapmış. Şu diğerlerini de göstereyim hatta. Masal anlatıyor. Çok uyku gelmiş Asel. Uyuyacak mı? Hadi biberonuyla birazcık sütünü içir, uyusun bu. Çok mutlu oldum.
Çok mutlu oldun mu kızım?
Anneannesi çok teşekkür Bir de bunu mu aldın anneannesi?
He, anneannesi ki deme.
Peynir, tavuk, oo her şey var.
Daha eksiğimiz var da almak gece.
Bulgur, tuz, ıslak mendil, yani mutfağa dair her şey almışlar.
İrmiğimiz kaldı bir tek.
Anneciğim çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun, güle güle.
Çay. Böyle. O zaman biz buraları toplayalım. Daha sonra görüşürüz. Evet. Başardım. Tertemiz yaptım. Ha sen tabii beş dakika sonra aynı yapmazsın. Altı da bağlandı. Şimdi bence uyut bunu Asel.
Hı hı.
Tamam. Ne yapalım anne? irmik tatlısı canım istiyordu. Yapalım mı? Ben şimdi irmik tatlısı yapayım o zaman. İrmik helvası pardon, tatlısı. Ben mutfağa giriyorum. Yeniden. Tekrardan. <laughs> Zaten evin içinde sadece yemek için çalışıyoruz. Yiyecek. Her zaman için yemek. <laughs> Hadi o zaman ben irmik helvası yapacağım.
Şunun şapkasını düzelt annesi şöyle.
Evet, irmik helvası yapacağız. Şimdi yarım paket margarini tencereye aldım. Bunun altını açıyorum. Aşkım çekiyor musun? <laughs>
Çekiyorum tabii.
Şimdi malzemeleri sayayım mı ya?
Say tabii say. Ne kadar koyduğunu da söyle.
Ee, tamam. iki su bardağı irmik lazım. Bir bardak daha koyacağım. Ee, bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı su lazım. Bir buçuk su bardağı da şeker. Bu kadar.
Yeter.
Malzemelerimiz bu kadar. Cevizimiz varsa üstüne ceviz, dondurma falan varsa yanına dondurma. Ve biz şimdi dondurmamız var değil mi aşkım, aldım.
Var var aldım buzlukta.
Yanına dondurma koyacağız. Ya da içine koyarız dondurmayı böyle. Bardakta şöyle arasından dondurma.
Çok güzel olur. Hı hı.
Çok canım çekti, hemen yapalım. Şimdi bu margarin biraz eriyecek. Ha bu sırada şey yapalım, dur. Şu sıvılarını katalım aşko. Dur, bu sırada yeni açılıyor.
Ha, sen ne yiyorsun senin?
İyi.
<laughs>
Ya un yer ya şeker yer.
Ne kadar sütlü? Bir buçuk su bardağı mı?
Bir buçuk su bardağı süt. Bir buçuk su bardağı da su. Yani toplamda üç bardak sıvı girecek. Evet dur ben su getireceğim.
Baba yatayım.
Sadece suyla da yapıyorlar bunu. Hatta annem sadece suyla yapar. O da güzel oluyor. Şöyle şeker.
Bana kaçtı mı?
Bir buçuk su bardağı olacak şeker.
Bana kaçtıracağım ben.
Tamam anneciğim sen karıştır. Şöyle şeker. İyi mi sence? Bence tamam. Karıştır Asel. Şimdi iki su bardağı irmikti. Şu eriyen yağımızın içine koyuyoruz.
Ama düştü.
Buradan biraz daha irmik koyacağım. Ver anneciğim. Şöyle. Bu böyle kavruluncaya kadar, renk alıncaya kadar bunu böyle karıştıracağız. Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır. Asel o ne alemde? Bakalım. Hı. Bu içindeki şeker eriyecek. Bunu biraz ısıtacağız ama, ama kaynamayacak. Sıcak olacak. Bunu ısıtacağız. Tamam mı? Bu arada yemek kanalı gibi olmadı. <laughs> Geçen kurabiye, geçen kurabiye yaptık, şimdi tatlı.
Bence yemek kanalı gibi oldu.
Ben dedim.
Dur anneciğim sen karıştır. Şimdi sen karıştır.
Ama gün içinde mutfaktan hiç çıkmadığın için normal yani.
Aynen ya. Bu karantina günlerinde böyle oluyor maalesef. Evde olunca canımız hep böyle bir şeyler istiyor. Hadi sen bir şarkı söyle dinleyelim kızım.
Kaçıyor, kaçıyor. O da da da.
Hadi devam et kızım. O na na na.
Şimdi bu pembeleşinceye kadar ben karıştıracağım.
Daddy.
Vallahi benim kolum ağrıdı. Mehmet'e verdim. Biraz da Mehmet kavuruyor.
Dibine tutmadan pembeleşinceye kadar karıştıracağız.
Evet, evet.
Karıştıracağız.
Çok beceriklisin aşkım. Çok güzel yapıyorsun.
Sanki pembeleşmedi mi?
Bakayım. Ben iyice kızarsın istiyorum ya. O içine sütle karışık su girince rengi açılıyor.
Tamam.
Asel, baba ne yapıyor kızım bize?
Koşuyor.
Karıştırıyor mu? <laughs>
Karıştırıyoruz kızım, değil mi?
Çok sıçrayacağı için böyle yavaş yavaş koyacağım. Böyle. Evet, hemen bunu tüpe alıyorum. Yavaş yavaş suyunu çekinceye kadar karıştırıyorum. Bu oldu ama artık ya. Hı, kıvama geldi. Böyle olması gerekiyor. Şimdi altını kapatacağım. yirmi dakika dinlenmesi gerekiyor. Oh oh çok güzel oldu. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum. Ha, kapat. Sen mi kapattın aşkım?
Hı, ben kapattım.
Tamam. yirmi dakika dinlenecek.
Oldu irmik helvamız. Sonucu size göstereceğim. Biz akşam yemeği yiyoruz.
Söyledin mi? Huş.
Ha sen acıktın mı anneciğim?
Anne, ben ben
Menümüz nohut yemeği, pilav ve de turşu. Anneciğimin ellerine sağlık. Nohut yemeği yaptı. Değil mi anne? Şu an annem beni iplemiyor. Çok güzel görünüyor aşkım. Ve hazır. Nasıl olmuş Asel?
Geldi.
İçinden dondurma çıkacak biliyor musun? Sürprizli bir şey o. Aha elini öyle yapma. <laughs> Tamam hadi videoyu kapatalım hadi. Görüşürüz diyelim Asel.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yaptım.
Videomuzu beğenmeyi de unutmayın.
Yaptım. Bebek miyim?
Evet unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz.
Yapmayın.
Kendinize iyi bakın.
Yapmayın.
<laughs> Hadi bay bay de sen.
Hem de yapmayın.
Bay bay de.
Bye bye.
Anneciğim nasıl olmuş?
Çayını dolduralım yürü kızım. Gel.
Nasıl olmuş? Hı?
Güzel olmuş, eline sağlık. Esra yapma. Tamam kızım yapma git.
Beni sevdiğini söyle hemen.
Seviyorum diyorum.
Beni hemen sevdiğini söyle. En, en çok sevdiğim kızımsın de.
Seviyorum kızım seni.
En sevdiğim kızım sensin de.
Ah!
<laughs>
O bak. Ana, anası önde kızı da arkada paliydi.
En sev <laughs> en sevdiğim <laughs>
En sevdiğim kızımsın hadi.
Duydum burada.